Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye'den Türkiye'ye yönelik saldırılara karşı harekat sinyali vermesinin ardından Esad rejimi, İran, Rusya ve terör örgütleri harekete geçti. Türkiye'ye karşı terör örgütlerine destek veren İran, bölgeye kontrolü altındaki milisleri sevk ediyor. Karabağ'da Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarına kurtarmasına destek olan Türkiye'ye karşı düşmanlığı artan İran, Suriye'de Türkiye'ye karşı terör ittifakının içerisinde yer alıyor. İran destekli Şii milis Nubl ve Zahra'dan iki yüz milis olduğu tahmin edilen askeri takviyeler Tel Rifat şehrine ulaştı. Güvenlik uzmanı Abdullah Ar, Türkiye açısından bir gerçek olduğunu, ne Amerika Birleşik Devletleri'ne de Rusya'nın Türkiye ile yaptıkları mutabakatlara uymadığını söyledi. Bu ülkelerin Y P G P K K'yı kendi menfaatleri açısından kullanma eğiliminde olduğunu aktaran uzman, bu aynı zamanda çok büyük bir güven testine de karşılık geliyor. Her iki ülkede meşru mekanizmalar ve Türkiye ile işbirliğine gitmeyip, Y P G P K K ile işbirliği yapıyor dedi. Türkiye'nin bu gelişmeler karşısında haklı olarak Y P G P K K'nın benim sınırımın dibinde ne işi var? Niye sürekli benim ülkeme, kontrolümün altında olan bölgelerde sivillere saldırıyor, sorusunu sorduğunu söyleyen uzman, şimdi böyle olunca ortada söylenen ile yapılan arasında büyük bir uçurum ortaya çıkıyor. Bu bir güven testine dönüşüyor dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar ile, ben Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya ile teker teker veya beraber bir işbirliğini deneyeceğim. Olmazsa yapacağım, yapmak zorundayım, mesajı verdiği ifade eden uzman, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın desteğini alan Y P G P K K'nın dört kirli planına dikkat çekti. Birincisi, Türkiye'nin toprak bütünlüğünü, egemenliği, bağımsızlığını, üniter yapısını tehdit ediyor. İkincisi, Suriye'yi parçalıyor. Üçüncüsü, Irak'ı parçalama eğilimi üretiyor. Dördüncüsü, Türkiye, Arap, Pers havzasını istikrarsızlaştırma ve baskı altına alma eğilimi oluşturuyor. Türkiye'nin olası bir harekatta hedefi tek bir nokta değil. Alan kontrolü veya alanın P K K'dan temizlenmesine yönelik harekatın tercih edileceğini düşünüyorum diye konuştu. Uzman, temel amaç nedir? Bütün bir sınırın otuz kilometre derinlikte Y P G P K K'dan arındırılmasıdır. Menbiç, Ayn el Arab, Tel Abyad ve Kamışlı'nın otuz kilometre derinlikte temizlenmesidir. Temel mesele budur. Türkiye, P K K'dan arındırılmış bir güvenli bölge oluşturmak istiyor. otuz kilometre derinlikte bütün sınır hattını Y P G P K K'dan arındırmak. Kürt toplumunu ve sosyolojisini P K K tasallutundan kurtarmak, temel amaç bu.
Son süreçte hem Türkiye'nin toprakları, hem Türkiye'nin sınır ötesinde görev yapan devlet görevlileri hem de Türkiye'nin himayesinde yaşayan sivil halk hemen hemen her gün saldırılara maruz kalıyor. Bunun engellenmesi, oradaki Y P G P K K'nın imha edilmesi, dağıtılması, parçalanması ya da tehdit üretmeyecek şekilde dönüştürülmesi, arındırılması lazım. Çünkü içinde dağdan gelen on bir bin terörist var. Şu son derece önemli, eğer Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın Türkiye üzerinde bir hesapları yoksa, eğer bu örgütü beslemeye devam ederlerse belli ki, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın örgüt üzerinden Türkiye'nin parçalanmasıyla ilgili bir hesabı var demektir. Türkiye'nin bakış açısı bu kadar net. Türkiye bu örgütün ne yapmaya çalıştığını çok iyi biliyor dedi. Avrupa'nın tek nükleer gücünün yanında olduğunu açıklayarak Türkiye'yi tehdit eden Yunanistan, Fransa'nın açıklamasıyla şoka uğradı. Fransa ile anlaşma yapan Yunanistan, kendilerine saldırı olması halinde Fransa'nın yanında olacağını belirten açıklamalarına yanıt, Fransa Savunma Bakanlığı, yapılan anlaşmanın münhasır ekonomik bölgeleri içermediğini açıkladı. Fransa Savunma Bakanlığı yapılan Yunan-Fransız Savunma Paktı Anlaşması'nın iki devletin denizlerdeki münhasır ekonomik bölgelerini içermediğini açıkladı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Paris'te imzaladığı Yunan-Fransız Savunma Paktı Anlaşması, Fransa Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında açıklığa kavuşturduğu gibi, Yunanistan'ın Ege ve Akdeniz'deki münhasır ekonomik bölgesini içermiyor. Fransa Savunma Bakanlığı, münhasır ekonomik bölge, özellikle Fransa ve Yunanistan'ın taraf olduğu Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi tarafından bir devletin topraklarının parçası olarak kabul edilmemektedir denildi. Söz konusu açıklama, Yunanistan ile Türkiye arasında ihtilaf olan münhasır ekonomik bölgelerinde Türk ordusunun varlığının bulunduğu bir durumda silahlı kuvvet kullanımına ihtiyaç duyulursa, paktın ve özellikle taraflar birbirlerine uygun olan her türlü destek ve yardımı sağlayacaklarının belirtildiği ikinci maddenin yürürlüğe girmeyeceği ve Fransız ordusunun müdahil olmayacağı anlamına geliyor. Konu hakkında ana muhalefetteki Syriza Partisi, iktidardaki hükümeti suçlarken hükümet ile ana muhalefet arasında yoğun siyasi tartışma yaşandı. Öte yandan Mitsotakis, dünyadaki hiçbir savunma anlaşmasının münhasır ekonomik bölge veya kıta sahanlığına atıfta bulunulmadığını belirtmişti. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa ile anlaşmalar imzalayan Yunanistan'dan itiraf gibi bir açıklama geldi. Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, günümüzün Türkiye'sinin yirmi yıl önceki hatta NATO'ya bin dokuz yüz elli ikide katılan ülke olmadığını belirterek, Türkiye, son teknoloji NATO dışı silahlar satın alıyor, Batı'dan bağımsız nükleer reaktör inşa ediyor, Suriye ve Libya'da müttefik olmayan güçlerle işbirliği yapıyor, ifadelerini kullandı.
Kathimerini gazetesine konuşan Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi Dış İlişkiler Komitesi'nin Başkanı Senatör Bob Menendez'in Türkiye karşıtı tutumunu değerlendirdi. Dendias, Senatör Menendez, Türkiye karşısında duruşunu net sergiliyor. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri yönetimindeki bazı yetkililer, hedeflerinin Türkiye'yi kaybetmemek olduğunu söylüyorlar. Fakat bu yaklaşımın modası geçti. Türkiye, son teknoloji NATO dışı silahlar satın alıyor, Batı'dan bağımsız nükleer reaktör inşa ediyor, Suriye ve Libya'da müttefik olmayan güçlerle işbirliği yapıyor. Günümüzün Türkiye'si yirmi yıl önceki Türkiye değil ve hatta NATO'ya bin dokuz yüz elli ikide katılan ülke değil, ifadesini kullandı. Dendias, Amerika Birleşik Devletleri ile yaptığımız anlaşma doğrudan bir üçüncü partiye ya da Türkiye'ye karşı değil. Elbette Türkiye kendisini saldırgan taraf olarak görmüyorsa, genişlemeci, Neo-Osmanlı ve İslam merkezli tutumu sayesinde bütün yakın komşularından uzaklaştı. Bunda gerçekten ders çıkarılması gereken bir başarı var. Bir ülke birkaç yılda onlarca yıldır kurduğu ilişkileri nasıl yıkabildi, dedi. Dendias ayrıca, Yunanistan'ın Türkiye'yi karşısına almak ya da onu uzaklaştırmak gibi bir amacı olmadığını da dile getirdi. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi merkezli Filelefteros, Türkiye'nin tüm planlarını iptal ettireceğini yazdı. Haberde, Kıbrıs Münhasır Ekonomik Bölgesi'nde önümüzdeki haftalarda hareketlilik bekleniyor. Türkiye, burada güçlü oyuncuların itirazlarına rağmen öncü rol oynuyor. Bölgedeki oyuncuların çoğu, Ankara ile yüzleşmeye hazır değil, Ankara ile iyi geçinmeye çalışacaklar. Ve o stratejik hamlelerin satranç tahtasında birçok oyuncu var. Mesele, Türkiye'ye karşı nasıl ittifak kurulacağıdır. Türkiye, bölgedeki sondaj ve sismik çalışmalara fiili tepki gösteriyor, tüm planlarımızı iptal edecek denildi.